Kale Kalıp Türkiye'de hafif silah, silahlar sektöründe pek çok ilkin de e, aktörü olarak kendini gösteriyor. iki bin altı yılında Türkiye'nin ilk kırk milimetre otomatik bomba atar silahını gene yerli bir partner firmayla beraber bir proje kapsamında gerçekleştirdi ve teslimatını yaptı. O zamandan bu zamana kadar bin sekiz yüzün üstünde otomatik bomba atar silahının üretimini gerçekleştirip sahaya teslimatını yaptı ve şu anda silahlarımız sahada görev yapmaktadır. Onun dışında Türkiye'nin ilk beş elli altı piyade tüfeğinin tasarımını ve kalifikasyonunu Kale Kalıp gerçekleştirdi iki bin on sekiz yılında. Ardından iki bin on dokuz yılında Türkiye'nin ilk elli kalibre yani on iki nokta yedi çarpı doksan dokuz milimetre NATO mühimmatı atan keskin nişancı tüfeğinin üretim ve kalifikasyonunu Kale Kalıp gerçekleştirdi. Sonrasında iki bin yirmi bir yılında Türkiye'nin ilk beş elli altı milimetre hafif makinalı tüfeğinin kalifikasyonunu gerçekleştirdik. Bu kalifikasyonda belki Türkiye'de gene ilk sayılabilecek bir şey, üç kullanıcı, üç farklı kullanıcıya, yani bir tanesi Emniyet Müdürlüğü, bir tanesi jandarmamız, bir tanesi de kara kuvvetlerimiz olmak üzere üç kullanıcıyla aynı anda aynı ürünün ortak kalifikasyonu tamamlanmış oldu. Tabii burada şunu da çok önemli olarak vurgulamak istiyorum. Bütün bu projelerimizi gerçekleştirirken bize Savunma Sanayi Başkanlığımızın Silah Daire Şubesi'nin çok ciddi yönlendirme ve katkıları oldu. Onların hem ihtiyaçları belirleme konusunda hem projelerde bizi yönlendirme konusunda ciddi kılavuzluğunu aldık. Ürün geliştirme süreçlerimize de bu anlamda onların kıymetli katkıları sürecin daha hızlı ilerlemesine, kullanıcıların ihtiyaçlarını daha iyi karşılamamıza da bu anlamda katkı sağladı. Bu vesileyle onlara da hani katkıları için teşekkür etmek istiyoruz.